Manu, halama yaptığın konuşmayı duydum.
Abla, ona ne söylediysem tamamen içten söyledim.
Manu, bazen ben de seni hiç anlamadığımı hissediyorum. <laughs> Bazen çocuk gibi davranıyorsun. Bazen de olgun bir kız gibisin. Herkesten özür diledin. Her şey düzeldi işte.
Hayır, bir şey düzelmedi. Öz ablam beni affetmedi. Abla, özür dilerim. Benim yüzümden çok üzüldünüz. Eniştemle sen.
Ama senin sayende herkes bir kez daha mutlu Manu. Az önce Viren'le halamı birlikte gülerken gördüm.
Öyle mi?
Evet.
Bu harika abla.
Viren'le halam mutfakta gülerek konuşuyorlardı. Sağ ol Manu. Kendimi çok huzurlu hissediyorum.
Abla, Virat'a teşekkür etmeliyiz. Bu onun fikriydi.
Manu, aslında bir şey daha var. Ben de özür dilerim.
Abla, neden?
Çok gergindim, seni dinlemedim bile. Ve biliyordum. Sen bunları asla bilerek yapmadın. Yine de seni azarladım. Gerçekten üzgünüm. Ben Viren'i üzgün görünce çok korkmuştum çünkü.
Evet, evet. Artık kocanla barıştın. Bana gerek yok. Hmm.
Öyle mi? Deli.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Abla, çantamı topladım.
Çok iyi. Aa, Manu, aslında herkes için bir şeyler göndermek istedim. Ama son günlerde olanlar yüzünden hiçbir şey satın alamadım. Yine de birkaç gün önce bunu aldım. Bunu babaanneme ver.
Kış geldi. Onun çok işine yarar.
Abla, gerçekten çok güzel. Babaannem bayılacak. Başka?
Ve Manu. Amcam, yengem, Dabu, babaannem, onlara onları özlediğimi söyle.
Tabii söylerim ama önce bana söz ver. Stres yok, keder yok. İyi olacaksın. Ayrıca herhangi bir sorunu olursa onları hemen bana gönder. Rişikeş'e gideceğim, nehre atarım.
Stres yok, keder yok. Yaramazlık yapma. Söz mü?
Yapmayacağım. Tamam öğretmenim, söz.
Söz mü?
Enişte, başına bela açtım. Gerçekten üzgünüm.
Senden şikayetçi değilim. Her neyse. Sana hediyem var. Hı hı.
Hediye mi?
Tarun. Tata.
Laptop.
Bu da senin için.
Benim için mi?
Hı hı.
Enişte, o Rişikeş'e gelmiyor. Bu niye?
Sana almışken karıma da alayım dedim. Neyse, asıl sürprizi görmedin.
Laptop hem de hediye. Hey abi, neden onlara laptop aldın? Söyle bakalım.
Ee, bu laptopta uygulama var. Ne zaman istersen ablanla görüntülü konuşabilirsin.
Görüntülü mü?
Hı hı.
Hmm.
Göstersene nasıl açılıyor.
Ee, göstereyim.
Ee,
Abi gel. Gel gel. Gel abi gel. Ben ona öğreteyim. Sen de yengeme. Bak, buradan açılıyor. Şu anda açık. İçine program yüklenmiş. Ablanla canlı olarak görüntülü konuşabilirsin. İşte. Yani hem sen ablanı hem de o seni görebilecek. Ve sohbet edebileceksiniz. Çok basit. Sadece laptopu aç ve sonra bitti. İşte bu kadar.
Merhaba abla.
Merhaba.
Merhaba enişte.
Bak karşımızdalar.
Aa, enişte, Rişikeş'teyken de ablamı görebilir miyim?
Rişikeş'te değil, dünyanın her yerinde onu görebilirsin. Sadece ekranı aç ve sonra işte ablan.
Evet, biliyor musun, şehir dışındayken bu çok işime yaramıştı. Abim yanımdaymış gibiydi. Sanki hep benimleydi.
Viren, bu Manvi ile benim için harika bir şey.
Teşekkür ederim.
Enişte, eve bir tek bilgisayar götürmüyorum. Sanki ablamı da yanımda götürüyorum. Teşekkür ederim. Harika bir hediye. Ve sana da teşekkür ederim tabii.
Tamam, hadi gidelim.
Aa, evet.
Vadiralara yaptığın eziyet yeter. Artık git lütfen.
Şaka yapıyor.
Söylemeseniz de biliyorum. Sizi çok rahatsız ettim. Geldiğimden beri size sorun çıkardım. Aslında bunlar çocukça şeyler, evet. Teyze, sorun çıkardığım için özür dilerim. Enişte, seni çok üzdüğümü biliyorum. Ablamla teyzemi de. Üzgünüm enişte. Sizleri çok ama çok sevdim. Yani evde olmadığımı bile unutmuştum. Sizden daha iyi bir aile bulamazdık. Bunu biliyorum. Korkmama gerek yok. Buradan gitsem bile hepinizin ona iyi bakacağını biliyorum. Ve enişte, mumla arasak bile senin gibi birini bulamayız. Ve sen en iyi kocasın, en iyi enişte. Kalpten söylüyorum. Geldiğimden beri burada, burada çok eğlendim. Sizlerle birlikteyken evde olmadığımı hissetmedim bile. Ne ara geldim, zaman nasıl geçti anlamadım. Sanki dün geldim ama artık gitmeliyim. Ben hepinizden, öncelikle sizden kalpten özür dilerim. Çok üzgünüm.
Sorun değil.
Artık gidebilir miyiz? Çünkü tren kaçacak. Eğer treni kaçırırsak o sıkıcı derslerine bir gün daha katlanmak zorunda kalacaksın. Yani gidelim.
Manvi.
Beni dinle. Onu sinirlendirme. Düzgünce bırak, tamam mı? Sinir etme.
Elimde değil. Eğer onu sinir etmezsem Manvi mutsuz oluyor. Bu benim son şansım. Onu gidinceye kadar istasyonda bile sinir edeceğim. Anlıyor musun beni? Nokta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.